Günaydın. Hasan Cansu ismini hatırlıyorsunuzdur. Daha evvel bir ya da iki şiirini okudum. Hasan Cansu, Aksaray'ın yetiştirdiği önemli değerlerden ozan, toplumun hatta çevrenin, dünyanın derdine dertlenen, önemseyen, bu konuda kafa yoran, çözüm arayan birisi. Çok mütevazı, şahsiyetli birisi. Ben kendisini çok sevdim, saygı duydum. Kendisi geçenlerde bir seri başladı ve bitirdi. 15 seride tamamladı. Yaz Kızım diye. Dediğim gibi toplumun derdiyle dertlenen birisi olduğu için çiçek böcek yazayım, günü kurtarayım, işte TikTok'tan alkış alayım, aman çok da önemli değil demek yerine bugün belki az teveccüh edilir ama yarına güzel eser bırakmak, günü de anlamak ve anlatmak adına yazdığı serilerden 14.sü sel felaketi ile alakalıydı. Kimin söylediğini hatırlamıyorum ama şöyle bir söz var biliyorsunuz. İnsanoğlu doğayla mücadelesinde kazandığı gün kaybedecek. Yani dere yatağına ev yaptığında manzarası güzel, işte dağ yamacında değil ama işte daha böyle düzlük alanda ev kurdum, işte harika villa yaptım gibi düşündüğünde, kazandığını düşündüğünde, ekolojik dengeyi bozduğunda, çevreye zarar verdiğinde ve sonrasında o sel gidecek yer bulamayıp da o evleri yuttuğunda kaybedecek. Bu çok basit. Yani bu metaforik de değil. Aslında derin bir söz. Saatlerce konuşulabilir üzerine. İşte Hasan Cansu'nun söylediği, birazdan okuyacağım zaten diyeceksiniz. Siz de hak vereceksinizdir. Hasan Cansu'nun söylediği de az önceki söze yakın, mana itibariyle farklı değil. Evet, şimdi Yaz Kızım 14. Yaz Kızım, doğaya kul tüm kinini kustukça çok seller yaşanır daha. Kaparken derenin çayın önünü sustukça çok seller yaşanır daha.
Ormanın, derenin içine sarkıp, dengeyi bozandan çekinip ürküp, yanlış işe yanlış demekten korkup pustukça çok seller yaşanır daha. Yakıp yıkmak için oldukça yarış, betonla doldukça dağ taş her karış, insan doğayla yapmayıp barış küstükçe çok seller yaşanır daha. Irmağın, derenin her bir kolunu, gecekondu ile sağı ve solunu, barajla, göletle suyun yolunu kestikçe çok seller yaşanır daha. Göz dikip doğanın toprak taşına, son vermedikçe bu talan işine, ocak levhasını her dağ başına astıkça çok seller yaşanır daha. Gülmedikçe yeşil doğanın yüzü, belli olmadıkça baharı güzü, can su yarasına avuçla tuzu bastıkça çok seller yaşanır daha. Evet, Hasan Cansu ağabeyimiz, ozanımız haklı. Hislerimize tercüman olmuş. Olanlardan biri. Diğerlerinin hakkını yemeyelim. Bu uğurda madden, manen, bedenen mücadele edenler var. Ağaca, çevreye saygısı herkese örnek olacak şahsiyetler var. Çölü, bozkırı yeşillendirmek için çabalayanlar var. Biliyorsunuz tanıdıklarımızın bir kısmı vefat etti. Bazılarını görüyoruz. Bazı gençler görüyoruz. Topluyorlar çöpleri, poşetliyorlar, atıyorlar. İşte kimi şurada sel olacak, olabilir, buraya ev yapmayın diyerek, ilmin namusunu düşünerek ikaz ediyor. Kimi diğer hususlarda uyarıyor vesaire. Yani hani insanlar işte siyah, beyaz, Çinli, Amerikalı, kuzeyli, güneyli vesaire diye ayrılmaz. İnsanlar bir insanın derdiyle dertlenenler olarak, bir de umursamayanlar olarak. Yani biri insan, diğeri insan görünümlü mahlukat. Bence ikiye ayrılır. Şerefli, şerefsiz de diyebilirsiniz.
Düşünceli düşüncesiz de diyebilirsiniz. Buna kimi duyarlı duyarsız da diyebilir. Kimi var yola tükürerek gidiyor. Kimi var arabasından iniyor, kaplumbağayı karşıya geçiriyor. Ya da diğer insanlara zarar verebilecek bir taşı ortadan kaldırıyor, bir kenara koyuyor. O yüzden yaşadığımız çevreye saygısı olan, saygısıyla birlikte diğer insanlara da faydası olan insanlara selam olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.